Hepinize sizlerden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars bölümüyle hoş geldiniz. Miraç Pro kanalında hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün BS'de cin çıkardık. Az cini 100 kupa yapıp 100 kupa falan yapıp geri salacağız. Ama kafayı yedim burada. Büyük kutudan 31 para yazıp cin çıktı. Kafayı yedim, kafayı yedim. Ama ben neden biliyorsunuz? Oyun bug'a girdi. Ha. Çünkü 11.000 11.032 karakter 11.000 kupayım. Şimdi cinimiz var. Çok efsane. Ben bugün 13.000 olup oradaki megayı da sizlerle açacağım. Canlı yayında. Poko poko poko. Evet, ilk elimizi aldık. Şimdi gidelim gidelim. Kutu var mı? Oo, bir sürü hem de. Jack seni çekmem lazım, çekmem lazım. Jackie, Jackie. Jackie çekmem lazım seni. Topuk ve Jack'i de kestik. Şuradaki kutumuzu da alacağız ve birinci olacağız. Seni çekmem lazım Superman. Hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. <clears throat> Oh, hayır. Canı 30 88 kaldı. Neyse iyi. Şuradaki mega'yı açacağım ben. <clears throat> Arkadaşlar annemin sesi geldi. Bir şey olmaz ondan da. Şuradaki 13.000 12.000'deki kutuyu açacağım. Şuradaki. Ama şimdi değil. 800 kupa olup canlı yayında sizlerle birlikte 200 kupa kasacağız. 200 kupa canlı yayın herkes bekliyorum. Nona Live'da canlı yayını açacağım. Canlı yayın adını 200 kupa kasıyoruz 11.800 kupadan. 200 kupa kasacağız. Cini'yi de 15 yapacağız. 15, 10, 16 yapacağız canlı yayında. Sonra da akşam saat 5 gibi canlı yayında olurum. Ve Nona Live'da şey yaparız. Cin kasarız. Sonra TikTok videoları izleriz.
Öyle işte. Öyle yapacağız. Saat 5'te canlı yayında olacağım. Canlı yayında çok güzel şeyler yapacağız. Hayır, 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 öldüm, eksi yedim. Nasıl bir şey ya? Hayır ama. 15 like'ımız varken canlı yayına başlıyoruz ya. Bu nasıl bir iş ya? Telefon çalınca da bir şey olmaz. Yani telefon çalınca ilk reddedeceğim. Açacağım. Videoyu duraklatıp açacağım. Tabii çalarsa. Arkadaşlar şuradaki kutuyu 30 kere kıracağız ama ya. Evet. Şunu. Abi bu nasıl bir şey ya? Videoyu kapatamayacağım. Hayır. Hayır. Ölmek istemiyorum. Git. Git bebe. Git bebe. Git. Adamı dibimizden nişan alamıyoruz. 4000. 1300. Ne 4000'i ya? Ha, adamın canı 4000'di. Hayır, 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 hayır. No, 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 no. No, no, no. Rosa. Yanında olsun, alacağım onu. Neyse. Rosa, Rosa. Ama sen benim hayatımı kurtardın ama ben senin hayatını kurtaramadım. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel, doyu. Doyu, yedin doyu. Abi adam ölecek. BS'deki adamlar bir değişik ha. Al bak ölecek. Hayır, hayır git. Oh mal ya, mal mal. Şunu çekeyim. Ben niye ulti atıyorum öyle mal gibi hep? El Primo. Birer birer sana sıkacağım kardeşim. İkinci olduk ya. 68 oldu. Şimdi kaç kupa kaldı 100 kupa yapmaya? Matematiğim iyi olmadığı için kaç kupa kalır? 50, 85 falan kalıyor. 85 kupa.
Ve Nona Live'de 5.30'da canlı yayında arkadaşlar 10 mega kutu açacağız sizlerle birlikte. Karakter çıkarsa da kafayı yiyeceğiz Nona Live'da. Herkesin Nona Live'ı bekliyorum. Herkes. Zoom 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 zoom. Eksi 2 yedik ama olsun. 66 oldu. Matematiğim hiç iyi değil benim, o yüzden hesaplayamadım şeyi falan. Şu Poco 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 Poco. Evet arkadaşlar, bu maç bittikten sonra videoyu kapatacağım. Nona Live'de sizi bekleyeceğim. Hepinizi sizlerden. Hadi şurada şey varmış. Abi şunu öf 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 öf, oradaki kutulara Efso dalarız. Efso dalarız oradaki kutulara. Kutulara dalar mıyız? Dalarız. Şuraya üçlü vuramıyoruz mu? Koca dalma ama bir kere de. Ama hayır. Sonra da kapışın ikiniz diyecektim ama. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Eğer şimdi 15 like'ız değil mi? 15 like'ı hemen 15 aboneyiz. 18 abonede arkadaşlar yeni bir video gelecek. Akşam saat 5.30'da da canlı yayına gelmeyi unutmayın. Nona Live'ın altından linkini bırakırım belki. Evet arkadaşlar, tekrar tekrar söylüyorum. Akşam saat 5.30'da canlı yayına katılmayı unutmayın. Bay bay. Son bir şey daha söyleyeceğim. Bak 18 abone olunca bir video daha gelecek. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun. Kalp atmayın. Çünkü YouTube'da kalp yok. Bay bay.